Belli bir düzen dahilinde akıp gidiyor zaman. Hayat, yeryüzü, gökyüzü, geçmiş, gelecek. Her şey zamanın içinde. Her şey zaman ve mekan üstü olana ait. Ömrü zamanla kayıtlı olan insanın yeryüzü hikayesi ne kadar da karmaşık. Her yanımız savaş, yokluk, mahrumiyet, mağduriyetin ve sefaletin pençesinde her bir yanımız. İnsan niçin bu kadar zalim ve niçin bu kadar mazlum? Bu kadar ihtiras niye? Ne garip. Paha biçilemez servetler yetmiyor insana. Daha fazla yükselmek, daha fazla kazanmak, daha fazla hükmetmek istiyor. Birbirine tahammülü olmayan insanların korkusu mu bu yoksa? Gücünü kaybetmekten mi? Paylaşmaktan mı çekiniyor insan? Yoksa unutulacak olmak mı böyle tedirgin ediyor insanı? Boşlukta uç veren düşünceler merhamete muhtaç. Şefkat şebnemlerinin saçıldığı bir bahar serinliğiyle bize vefayı sen öğrettin ey kutlu Nebi. Sözüne sadık kalmayı, sözünde durmayı, ahde vefanın imandan olduğunu senden öğrendik ey insanların ahdine en vefalısı. İyiliği asla unutmamak vefadandır. Samimiyeti asla terk etmemek vefadandır. Vatanına, dinine, ailene, çevrene sadakatle sarılman vefadandır. Sevginin beslendiği yegane kaynaktır vefa. Dostun gönlünde bir yer bulmandır. Hayatına ihanet katmamandır. Sana bir harf dahi olsa öğreteni unutmamandır. Sadakatin kadar vefalısın. Şükrettiğin kadar vefalısın. Sen de gördük mazluma kol kanat olmayı, yetimi gözetmeyi. İnsanın şanına yaraşır ne varsa sende gördük. Şimdi o berrak günlerin hayaliyle güneşin sonsuza ulaşacak aydınlığını sermesini bekliyoruz. Sadakate vurgun, lekesiz ahitler adına sabırsız bekleyişlerle bekliyoruz. Üzerimizdeki bunalmışlık ve sıkışmışlık da bu yüzden.
Bu yüzden kendimizle yüzleşmeden vefanın bağışlayıcı eteklerine sığınıyoruz. Ey kuru dudaklarıyla vefa dileyen! Çorak toprağa ekilen tohumdan bereket bekleme. Güneşin aydınlığına karşı tuttuğun kandil ne işe yarar? Kaynaşmadan, paylaşmadan, yardımlaşmadan bir ömür ne işe yarar? Alemleri sevgisiyle yaratan Allah için ahdine vefa göster. Göster ki vaadinden dönmeyenin vaadi yerine gelsin. Onun sözünde değişme olmaz. Allah'tan daha fazla sözünü yerine getiren kim vardır? Vahyin aydınlığında yürünsün diye peygamberleri vasıtasıyla yol gösterdi o. Yalnızca bana kulluk edin buyurdu. Hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ahdettiğiniz zaman Allah'ın ahdine vefa gösterin. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size verdiğim sözü yerine getireyim buyurdu. O buyurdu ki, kim ahdi bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği ahde vefa gösterirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir. Sözlerin en güzeli vefaya çağırıyor insanı, sadakate çağırıyor, sözünde durmaya çağırıyor. Unutma, ona iman ve kulluk sözü vermiştin. Ruhunu gafletten uyandır. Zihnini sadece dünya ile meşgul etme. Sözüne sadakat göster. Unutma, ezelde Allah'a verdiğin söze bağlı kalman vefadandır. Vefa insanın şanındandır, insana yaraşır. Teslim ol en yüce olana, ona sığın, yalnızca ondan yardım istemen vefadandır. Taşlaşmış kalpten ona sığın, en yüce olana teslim et kendini. Özgür ol. Vefa teslimiyettir, güven duymaktır, emin olabilmektir. Bak, yer gök nasıl teslim olmuş. Düzene ve nizama itina gösteren yer kürenin, gök kubbenin itaatine bak.
Genişlet kalbinin sınırlarını. Sorgusuz sualsiz aç. Her iyinin, her vefakarın girebileceği bir yer olarak kalbine giden yolları çoğalt. Unutma, yeryüzü bir unutma ülkesi. Sözünün ağırlığını bilmek vefadandır. Sözünden dönmek kalbi karartır. Unutma. Unutursan karanlıktasın. Solmaz, eskimez, kaybolup gitmez, ölmez bir iyilik yap kendine. Sakın unutanlardan olma. Unuttuğun an, Allah'ı an, hayat bulursun.